Merhaba arkadaşlar, bir son dakika haberimiz var. S P K'nın dün akşam onayladığı yeni halka arzımız hakkında onaylı izahname geldi. Bin bin ulaşım. Biliyorsunuz dün akşam yine bir sürpriz yapmış S P K. Çarşamba günü ilk defa çarşamba günü yeni bir halka arz onayı gelmişti. Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri doksan bir lira seksen beş kuruştan halka arz olacaktı. Onaylı izahname bilgileri geldi arkadaşlar. Başvuru tarihleri belli oldu. üç dört Ekim tarihinde. Gelecek hafta Perşembe ve Cuma günü. Biraz uzak durdu sanki. Yani gelecek hafta Pazartesi Salı da talep toplamaları yapılabilirdi. Ama Perşembe Cuma'ya kadar bırakılmış doksan bir lira seksen beş kuruştan ve katılım endeksine uygun arkadaşlar. Herkese eşit dağıtım, tamam eşit dağıtım. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Şimdi şöyle bir baktığımızda dünden beri tartışmalar var. Efendim doksan bir lira seksen beş kuruş. İşte halka arzdan sonra piyasa değeri on milyar T L'yi geçiyor dedi. İşte scooter yatırımı yapan, scooter işletmesi yapan bir şirket nasıl on milyar T L olabilir dendi. E çokça defa işte dağıtım şekli konuşuldu. Acaba yeni kurallarla beraber oransal mı olacak? Hani bireysel eşit mi olacak? Bireysel tarafı oransal mı yapılacak dendi. Şimdi tamam eşit dağıtım oldu, duyurulmuş oldu. Bir de arkadaşlar bakın iskonto oranı var. yüzde yirmi üç iskonto yapmış Bulls Yatırım. Bulls Yatırım Konsorsiyum lideri F T R yayınlamış. yüzde yirmi üç iskontolu hali doksan bir lira seksen beş kuruş. Biraz fazla değil mi ya? Ya bana da biraz fazla geliyor. Yani gerçek fiyatı herhalde yüz on beş yüz yirmi T L civarındaymış. yüzde yirmi üç indirim yapmışlar. doksan bir lira seksen beş kuruşa gelmiş. bin B N kısa kodu ile gelecek hafta Perşembe, Cuma günü tamam eşit dağıtım olarak, yani sabah on buçuk öğlen bir arasında talep toplamaları yapılacak. Normal hisse alımı emiri verir gibi yapacağız arkadaşlar. Tamam eşit dağıtım. Tamam, katılım endeksine uygun olması güzel olmuş ama dediğimiz gibi fiyat sanki biraz yüksek gibi görünüyor. Bir de dağıtım esaslarında bir miktar borç var. O borç da ödenecek. Onaylı izahname detaylı bilgileri gelsin, paylaşacağız komple. Ayrıca hap bilgiler gelsin, onları da paylaşacağız. Ve kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olacak, bunların hepsini hafta sonu, yarın yine buradan sizlerle de paylaşmaya devam edeceğiz. Hayırlı olsun diyelim. Ne diyelim? Kafamız karışık hala. Katılsak mı, katılmasak mı, nasıl olacak, kaç kişi girecek, kaç lira yeterli olacak, yedek akçemiz yeter mi? Bunların hepsini konuşmaya devam edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.